Konumuz açık hava basıncı ve ölçülmesi diyoruz. Şimdi açık hava basıncını ilk defa şöyle keşfetmişler. Şöyle bir tane ne yapmışlar? Kap almışlar. İçerisine ne yapmışlar? Sıvıyı doldurmuşlar. Bir tüpü buna ne yapmışlar? Ters çevirip böyle daldırmışlar. Tüpü böyle ters çevirip daldırdıklarında bu tüpte sıvının ne yaptığını gözlemişler, yükseldiğini gözlemişler. Şimdi bu sıvı burada yükseliyor. Bu sıvının şuraya yaptığı bir ne var? Basınç var. Şuradaki basınçla buradaki basıncın ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Burası sıvı basıncı. Şuradaki basınç ne olabilir ki diye düşünüyorlar. Bizim atmosferimiz gazlardan oluşuyor. O gazların buraya yaptığı basınca ne ismini veriyorlar? İşte açık hava basıncı ismini veriyorlar ve bunu neyle gösteriyorlar? P0'la ne yapıyorlar? Göstermiş oluyorlar. Temel mantık şu. Şuradaki açık hava basıncı ile buradaki sıvı basıncının ne olması gerekiyor? Birbirlerine eşit olması gerekiyor. Şimdi buradaki sıvı basıncı neydi? HDG idi. HDG eşittir. Açık hava basıncına ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır diyoruz. Şimdi burada dikkat edersen en çok sorularda, öncüllerde karşına gelecek olan şey şu. Şuradaki kesit alanı. Bak şuradaki kesit alanına, şu borunun kesit alanına ne değildir? Bağlı değildir. Şuradaki H yüksekliği bağlı ne yapmayacaktır? Olmayacaktır. Çünkü açık hava basıncı, pardon sıvı basıncı neye bağlı değil? Kesit alanına ne değildi? Bağlı değildi. Ondan dolayı şuradaki borunun kesit alanına şu sıvının yükselme miktarı ne olmayacak? Bağlı olmayacak diyoruz. Şimdi dolayısıyla şuradaki H'ı ne yapabilirsin? Buna göre değerlendirebilirsin. Mesela P0 eşittir H, D, G olacak. Şimdi şuradaki P0 değişmiyorsa, mesela sabit kalıyorsa, G sabit. Sen burada öz kütlesi küçük bir sıvı kullanırsan H yüksekliği ne olacaktır? Çok çok büyüyecektir. Ondan dolayı burada ne kullanıyorlar? Civa kullanıyorlar. Burada bunu civa yerine su yapmış olsalardı civanın öz kütlesi 13.6. Suyun öz kütlesi ne? 1. Yani öz kütleyi 13 katına azaltmış olsalardı H yüksekliği o zaman ne yapacaktı? 13 kat artacaktı. Dolayısıyla bu deneyi civa yerine suyla yapmış olsalardı şu yüksekliğin ne olacaktı? 13 katı kadar bir tüp bulmaları gerekecekti. O da biraz zor olduğu için bunu ne yapmışlar? Bu deneyi civa ile ne yapıyorlar? Yapmış oluyorlar diyoruz. Bizim temelde bakacağımız yer şurası. P0 eşittir H, D, G. Bize genellikle işte H'ın yükselmesini veya azalmasını soracaklar. D azalıyorsa ne yapacaktır? H artacaktır. Ortamın özellikleri aynı kalıyorsa, yani aynı ortamda bu açık hava basıncı ne yapıyorsa deneyi tekrarlanıyorsa diyebiliriz. Şimdi burada başka verilecek bilgiler ne olabilir? Şunlar olabilir. Şimdi bizim atmosferimizin yeryüzüne yakın kısımlarında madde yoğunluğu fazla. Yeryüzünden yukarıya doğru çıktıkça madde yoğunluğu ne yapıyor? Azalıyor. Ondan dolayı şurada göstermiş bunu bakın. Yeryüzü burası, gökyüzü burası. Yukarıya doğru çıktıkça ne yapmış? Açık hava basıncı azalmış. Çünkü yukarıda da madde yoğunluğu az. Madde miktarı az olduğu için de ağırlığı az. Ağırlığı az olduğu için de ne yapıyor? Daha az basınç ne yapıyor?
Olmuş oluyor yükseklerde. Yeryüzüne yakın yerlerde ne oluyor? Açık hava basıncı daha fazla ne yapıyor? Oluyor. Şimdi açık hava basıncı nelere bağlıdır? Deniz seviyesinden yüksekliğe, ortamın nem, sıcaklık ve rüzgarlı olması gibi niceliklere ne değildir? Niceliklere bağlıdır diyor açık hava basıncı. Açık hava basıncı kullanılan deneyin ve borunun yarıçapı, sıvının öz kütlesi gibi niceliklere bağlı değildir diyoruz. Şu açık hava basıncı yazıyoruz. Şu P0 eşittir H, D, G olacak. Sıvı basıncına eşit olacak. Buradaki açık hava basıncı işte yeryüzünden yüksekliğe, işte ortamın nemine, sıcaklığa, rüzgarlı olup olmamasına bağlıdır diyoruz. Onlar aynı ortamda açık hava basıncı ne kalır? Böyle sabit kalır. Öz kütleyi azaltıyorsun, o zaman buradaki H yüksekliğinin ne yapması gerekir? Artması gerekir diyebiliriz. Bakıyorum şöyle tekrar söylemediğimiz bir şey var mı? Söylemediğimiz bir şey yok. Şurada dediğimiz gibi bakın sıvı yükseklikleri burada ne olmuş? Aynı olmuş. Mesela şu ince, bu daha kalın, bu eğik, bunların bir önemi yok. Çünkü şuradaki sıvı basınçları, açık hava basınçları aynı olduğu için buradaki sıvı basınçlarının da aynı olması gerekir. Sıvı basıncı da bu niceliklere ne değildir? Bağlı değildir diyoruz. Şekildeki gibi bir sıvılı barometrenin H yüksekliği aşağıdakilerden hangisine bağlı değildir denilmiş. Bunlara baktığımızda neye bağlı olmuyor? Borunun yarıçapına az önce ifade ettiğimiz gibi bağlı değildir. Şuraya yine yazalım. P0 eşittir H, D, G yazalım. Ortamın sıcaklığı bunu değiştirir. Dolayısıyla bu değişir. Sıvının öz kütlesi azalırsa artar. Ortamın deniz seviyesinden yüksekliği burası artarsa, deniz seviyesinden yükseklik artarsa açık hava basıncı azalır. Dolayısıyla H ne yapar? Azalır. Buradaki sıvının üzerinde hava kaçmış olması. Şurasında hava olmuş olsaydı havanın basıncı artı veya buradaki gazın basıncı artı şuradaki sıvı basıncı buradaki P0'a eşit olacaktı. Dolayısıyla H da ondan ne yapacaktı? Etkilenmiş olacaktı. Kesit alanları A, 2A ve A olan verilmiş. Civalar, civa dolu leğene bu tüpler ne yapılmış? Daldırılmış. Buradaki bizden HX, HY, HZ. Şurası Y, şurası da Z olacaktı galiba. Bunlar ne yapıyor? Bizden istiyor. Şimdi burası nerede? Aynı ortam. Aynı ortamsa açık hava basıncı aynı. Açık hava basıncıyla şuradaki sıvı basıncı. Açık hava basıncıyla buradaki sıvı basıncı. Açık hava basıncıyla buradaki açık hava basıncıyla buradaki sıvı basıncının ne olması gerekiyor? Birbirlerine eşit olması gerekiyor. G aynı, D aynı, açık hava basıncı da aynı olduğu için bu yüksekliklerin ne olması gerekiyor? Birbirlerine eşit olması gerekir diyoruz. Torricelli civa ile yaptığı deneyde açık hava basıncını ölçmüş. Aynı deneyde civa yerine alkol kullansaydı. Civa yerine alkol kullansaydık yapacağımız değişiklik sadece bu. Yazıyoruz P0 açık hava basıncı H, D, G. Şunu ne yapmıyoruz? Değiştirmiyoruz. G ne yapmıyor? Değiştirmiyor. Ben ne yapıyorum? Alkol yerine civa kullanıyorum. Yani öz kütleyi ne yapıyorum? Azaltıyorum. Öyleyse H yüksekliği ne yapardı bu durumda? Artardı. Cam borudaki sıvı yüksekliği artardı ifadesi doğru olacaktır diyoruz. Aynı ortamda yapılan, bunun altını ne yapmalısınız? Çizmelisiniz. Aynı ortamda ise açık hava basınçları eşit. Dolayısıyla şu sıvıların basınçlarının ne olması gerekiyor? Birbirlerine eşit olması gerekiyor. Bu sıvıların öz kütlesini bizden istemiş. Yani şuradaki sıvı basınçları Ne olacak? Birbirine eşit olacak. Şurası P0, P0. Şurası P0, P sıvı, P0, P sıvı. Açık hava basınçları eşit olduğu için buradaki şu sıvıların yaptığı basınçların da ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Sıvı basıncı neydi? H, D, G. G hepsi için aynı. Şimdi basınçlar eşit olacaksa senin yüksekliğin küçükse öz kütlenin ne olması gerekiyor? Büyük olması gerekiyor. Yükseklik en küçük kimde olmuş? M'de olmuş. Bu zaman M'nin öz kütlesi en büyük. Daha sonra kimin öz kütlesi? K'nın öz kütlesi. En küçük kim olacaktır? L'nin öz kütlesi olmuş olacaktır. M, K, L şeklinde ne olacaktır? Öz kütle karşılaştırması olmuş olacaktır. Yine benzer soru, aynı ortamda bulunan demiş. Yükseklikleri bize vermiş. Bunlar demiş öz kütlelerini ne yap? Karşılaştır. Şimdi şuradaki sıvı basınçları ne olacak? Birbirine eşit olacak. Yükseklik azsa öz kütle fazla. D2 en büyük. Daha sonra D3. Daha sonra da ne olacak? D1 olacak. D2 büyük. Yok mu bunun cevabı? D2, daha sonra D3, daha sonra en küçük D1 olacak. Yani C'deki gibi ne yapacak? Bulunmuş olacak. Şekildeki düzenekte sıvı yükseklikleri arasındaki fark H'tır demiş. H değeri aşağıdakilerden hangisinin artması ile azalır demiş. Şimdi yazalım. Açık hava basıncı neye eşit olacak? Sıvı basıncına eşit olacak. H, D, G'ye ne olmuş olacak? Eşit olmuş olacak. Bir takım nicelikler artacak. Ben ne istiyorum? H'ın azalmasını istiyorum. Şunu azaltacağız ama diğer niceliklerin ne yapması gerekiyor? Artması gerekiyor. Sıvının öz kütlesi. Ben şimdi açık hava basıncı sabitse bunu artırıyorsam bu ne yapar? Azalır. Dolayısıyla ne yapar? Olmuş olur. Borunun kalınlığının bir önemi yok. Zaten formülde de yok. Deneyin yapıldığı yerin deniz seviyesinde yüksekliği. Şimdi yükseklik artarsa açık hava basıncı ne yapar? Azalır. Yükseklik arttı. Açık hava basıncı ne yaptı? Azaldı. Dolayısıyla bu H yüksekliği de ne yapar? Artar. Yani yerden yüksekliğimiz arttıkça H ne yapmış olacak? Azalmış olacak. Bunu da ne yapacağız? Öncül olarak alacağız. Doğru olarak. 1 ve 3 ne olacaktır? Doğru olmuş olacaktır. Havası boşaltılan cam boru cıva çanağına daldırılarak şekildeki gibi dengede kalmış diyor. Buna göre K, L, M'deki basınçları bizden ne yapıyor? İstiyor. Şuradaki basınçların ne olması gerekiyor? Birbirlerine eşit olması gerekiyor. M bunlardan nerede? Daha aşağıda bir noktada. M şurada bir yerde. Şimdi K'nın basıncı artı bu kadar sıvı veya L'nin basıncı artı bu kadar sıvı neye eşit olacak? M'ye eşit olacak. Dolayısıyla M'nin basıncı en büyük olacak. K ve L'nin basınçları ne olmuş olacak? Birbirlerine eşit olmuş olacak. Başka bir konu anlatımında görüşmek üzere.